Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Hakan Düzgören. Yeni bir eğitim setiyle beraberiz. Bu eğitim setimizin konusu 3ds Max'te Hard Surface modelleme nasıl yapılır konusuna değineceğiz. Hep beraber bu klozeti modelleyeceğiz arkadaşlar. Detaylarıyla birlikte girintileri, çıkıntıları, kapağı <clears throat> aynı şekilde modellemesini yapacağız. Evet, başlayalım isterseniz. Ben hazırlık aşaması olarak klozeti önden modelledim. Tabi bunu sileceğiz. Kendi modelimizi en baştan çıkartacağız. Klozetimizin şekli hemen hemen bunun gibi bir şey olacak. Ölçüleri vesaire var. Sadece kapak kısmının ölçüsü yok. Onu da benzetmeye çalışacağız. Evet, bunu saklayalım arkadaşlar. Tab penceresine gelelim. Bir tane box oluşturacağız. Yüksekliğinin şu an için herhangi bir önemi yok. 6x ile transparan yapıyoruz. Sonrasında Convert to Editable Poly diyoruz arkadaşlar. Sonrasında Left penceresine geliyoruz. Yüksekliğini ayarlayacağız.
Şimdi şurada gördüğümüz bir kısım var arkadaşlar. Buradaki resimde daha net belli oluyor. Bir çıkıntımız var. O çıkıntıyı yapacağız ve buradaki çıkıntıyı yapacağız. Devam edelim. Edge, Ring, Connect. OK diyoruz. Vertex. Sonrasında tekrar Edge, Ring, Connect, 0, 1, 2, 3 tane kafidir. Tabii bunu modellerken arkadaşlar yarısını modelleyeceğiz. Diğer yarısını simetri ile uğraşacağız.